Merhaba arkadaşlar, uygulamadan bir soru çözeceğim. Farklı farklı uygulamalardan çözüyorum ara ara arkadaşlar. Eğer farklı soru karşımıza gelebilir diye. Sizden bir ricam var. O da videoyu beğenmeniz. Ortalama 15-20 tane soru çözeceğim. Aşağıdakilerden hangisi vücudun tamamında faaliyet gösterir? Sindirim sistemi, dolaşım, boşaltım, solunum. Cevabımız tabii ki arkadaşlar dolaşım. Yani dolaşım dediğimizde aklımıza ne geliyordu? Kan, kalp, damarlar. Bildiğiniz üzere damarlar zaten vücudun her yerinde faaliyet gösteriyor. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın ABC'si içerisinde yer almaz? Kırıkların tespit edilmesi, dolaşımın değerlendirilmesi, solunumun değerlendirilmesi, hava yolu açıklığının değerlendirilmesi. Almaz diyor arkadaşlar bakın. Pardon, o reklama tıklayınca. Cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Solunum, dolaşım, hava yolu açıklığı ABC içerisinde yer alıyor. Kırık tespiti alakasız olmuş burada. Kazazedenin hava yolunu açmak için uygulama tekniği verilen pozisyon. Bir el alnına yerleştirilir. Diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine yerleştirilir. Alından bastırılıp çeneden kaldırılarak baş geriye doğru itilir. Şok, yarı oturuş, baş geri çene yukarı, yarı yüzü koyun yan yatış. Arkadaşlar zaten sorunun öncülünde baştan, başın geriye olması gerektiğinden, elle başı geriye doğru ittiğimizden bahsediyor. Yani cevap B seçeneği. Bebeklerde uygulanan dış kalp masajında göğüs kemiğine dakikada kaç bası yapılmalıdır? 40, 60, 80, 100. Cevabımız 100 olacak arkadaşlar burada. Bunlar mobil sorular, uygulamadan çözüyorum biliyorsunuz. Hızlı geçiyorum. Detaylı izlemek isteyenler kanalda zaten var. Hangi durumdaki kazazedeye kesinlikle sedye ile taşınmalıdır? Omurgasında kırık olan, kaburgasında kırık olan, birinci derecede yanığı olan, kolunda yara ve kırık olan. Sedyeyi mümkün mertebe her durumda kullanmak doğru bir şey. Kullanmamız gerekiyor. Fakat bir durumda kesinlikle kullanmamız gerekiyor. O da omurga kırığında. Omurgasında zedelenme, kırık, yara olanlarda. Çünkü arkadaşlar omurga zarar görse kişi felç oluyor biliyorsunuz. Bunun için yani. 5 tane ilk yardım çözdük. Şimdi trafik sorularına geçelim. 5 tane de trafik çözelim. Evet, trafik sorularımıza geldik. Bu yolda neden özellikle dikkatli sürmeniz gerekiyor? Yol kaygan, eğri boyunca engellendiği için, yol yanlış park eden araba yüzünden daralmış.
Yol kaygan, karlı arkadaşlar, biliyorsunuz buzlu bir ortam resimde gördüğümüz üzere. Bu okey. Görüş engelleniyor arkadaşlar. Evet, viraj var ya, eğri boyunca da diyor arkadaşlar, burada biraz galiba soruyu yabancı bir kaynaktan almışlar. Türkçe'ye çevirirken çok da uğraşmamışlar. Fakat burada viraj var. Virajdan dolayı yol görüşü engelleniyor. O da doğru. Şuradaki yanlış park eden beyaz araç, evet o da var. Cevap 1, 2, 3. Arkadaşlar devam edelim. Aksine bir durum yoksa şekildeki gibi ışıklı trafik işaret cihazında yeşil ışığın yandığını gören sürücü ne yapmalıdır? Durmadan dikkatli geçmeli, ilk geçiş hakkını yayalara vermeli, durup yolu kontrol ettikten sonra geçmeli, sağdan gelen araçların geçmesini beklemeli. Yeşil yanıyorsa bize ne yapıyoruz? Durmadan geçiyoruz. Fakat dikkatli geçiyoruz. Hani şimdi şunun için dikkatli geçiyoruz. Arkadaşlar yeşil yanabilir ama belki ambulans geliyordur. Yani ondan dolayı yeşil bize yanıyor diye böyle körü körüne hızımızla gitmiyoruz. Bu da önemli bir detay. Bir tane video. Yukarıdaki videoda hangi hata yapılmıştır? Videoyu bir izleyelim arkadaşlar şöyle. Ben de ilk defa çözüyorum bazı soruları. Mesela bu. Sinyal verdi sola. Geçti. Bir daha izleyelim. Hatalı sollama, trafik lambasına uymama, trafik levhasına uymama, trafik polisinin işaretine uymama. Bakın şimdi arkadaşlar. Bu hata ne biliyor musunuz aslında? Bizden değil de öndeki araç bir hata yapmış. O da nedir? Trafik lambası yeşil yanıyor. Trafik lambasına uymama, hatalı sol, trafik levhasına uymama, trafik polisinin işaretlerine uymama. Bir dakika, bir daha izleyelim arkadaşlar. Levha var mı? Hayır, burada levha yok. Önde bir araç var. Sağ sinyal veriyor fakat sola geçiyor. Bu hatalı sollamadır arkadaşlar. Videoyu tekrar izledim. Ben de ilk defa izlediğimden biraz bekledim emin olmak için. Çünkü videolarda ve resimlerde levhalara bakacaksınız, yol çizgilerine bakacaksınız. Arabada yanan ışıklar, mesela hangi sinyal yanıyor, kendi arabanızdaki hangi ışıklar yanıyor, bunlar önemli.
Devam edelim. Trafik görevlisinin hangi hareketi geceleyin geç işaretidir? Gece olması için zaten reflektör olması lazım. B seçeneği olmaz zaten. Otomatikmen eliyoruz. Burada cevabımız A seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisi ana yol tali yol kavşağını bildiren trafik işaret levhalarından biri değildir diyor. Arkadaşlar zaten baktığınızda üçü aynı. B, C, D levhası aynı. A levhası farklı. B'yi, C'yi, D'yi görürseniz ana yoldasınızdır. A'yı görürseniz bu ada dönel kavşak anlamına geliyor. Dönel kavşak demişken bilmemiz gereken orada bir şey var. O da nedir? Geçiş hakkı her zaman ada içerisindeki araca aittir. Şekildeki trafik işareti hangisini bildirir? Traktörün geçebileceğini, traktörün giremeyeceğini, traktörün park edebileceğini, sadece traktörün girebileceğini. Dün de bu soru çıkmıştı şanstan. Bugün de çıktı. Yuvarlak kırmızı levhalar bize yasaklamayı bildiriyor. Yani buraya traktör giremez diyor. Unutmayın. Şekildeki işaret hangisini bildirir? Yaya yolu, yaya geçidi, yayanın çıkabileceğini, yola yayanın giremeyeceğini. Bakın yasaklama bildirir. Az önce de baktığımız zaman neydi? Aynı levha içindeki figür değişmiş. Burada traktör giremiyordu. Burada da yaya giremez diyor. Yayalara konulan bir levha bu da. Dediğim gibi yasaklama bildiriyor. Bu soruyu da çözelim. Biraz motor çözelim sonra. Şekildeki yol bölümünde görülen trafik işaret levhası hangisini bildirir? Bölünmüş yola girileceğini, tali yol kavşağına yaklaşıldığını, iki yönlü yol kesimine yaklaşıldığını, ileride kontrolsüz bir kavşağın olduğunu. Levhaya baktığımız zaman şöyle büyütmeye çalışayım ama olmuyor herhalde pek de. Evet. Ok işareti var iki tane arkadaşlar. Bu nedir? İki yönlü yol kesimine yaklaşıldığını anlatıyor. Üçgen içerisindeki levhalar bize dikkatli olmamız gerektiğini bildirir. Unutmayın. Yani ne diyor? İleride iki yönlü yol var diyor. Ona göre dikkatli ol. Hızını ayarla. Tedbirini ona göre al diyor. Evet. Motorlara bakalım 5 tane de. Aracın kullanma kılavuzuna göre belirli kilometre dolunca hangisi değiştirilir? Buji, manifold, teker jantı, vites kutusu. Cevabımız nedir? Bujidir arkadaşlar. Kullanma kılavuzunda yazar. Araçtan araca değişebilir bu durum. Belli kilometre dolunca değiştirmeniz gerekiyor bujiyi. Buji ne işe yarıyor? Özellikle benzinli araçlarda ateşlemeyi sağlıyor. Burada zaten jant, vites kutusu, manifold gibi şeyler ihtiyaç durumunda değiştirilen vites kutusu falan zaten ekstra şeyler de arıza olmadığı sürece onlara fazla karışmıyoruz bakımını yapıp.
Aracın gösterge panelindeki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması rezistansın çalışmakta olduğunu bildirir? Bakalım. Cevap tabii ki C seçeneği arkadaşlar olacak bu. A seçeneği zaten yakıt az, B lambalarla alakalı, D seçeneği de yağ lambası, yağda bir sıkıntı olduğunu gösterir. Şekildeki soru işaretiyle gösterilen kapaktan motora ne konulur? Antifriz, motor yağı, fren hidroliği, motor soğutma suyu. Burası nedir? Motor. Tabii ki motor yağı konuluyor külbütör kapağından. Araç lastiklerinin yetersiz şişirilmesi hangisine neden olur? Radyatör peteklerinin tıkanmasına, şarj lambasının yanmasına, yakıt tüketiminin artmasına, el freninin arızalanmasına. Lastikleri az şişirirsek radyatörle şarjla zaten alakası olmaz. El freniyle de alakası olmaz. Soru belli arkadaşlar. Az şişirdiğinizde yakıt tüketiminiz artar. Aynı zamanda lastikler dış kısımlardan aşınır, ömrü kısalır. Çok şişirdiğimizde de arkadaşlar araçta savrulmalar meydana gelebilir. Belli bir hızdan sonra özellikle. Yine aşınma orta kısımdan olur çok şişirirseniz. Yukarıdaki verilenlerden hangileri aracın kış koşullarına hazırlanmasında alınması gereken önlemlerdendir? Akü, lastik, antifriz kontrolü. Aracı kışa hazırlarken aküyü, lastiği, antifrizi kontrol ediyoruz. Üçü de. Aşağıdakilerden hangisi aracın elektrik devresinde meydana gelebilecek kısa devre olduğunda sistemi yangına karşı koruyan görevi vardır diyor. Flaşör, sigorta, far anahtarı, sinyal ampulü. Soruyu ben biraz farklı okudum. Bilerek öyle yaptım arkadaşlar. Çünkü Milli Eğitim de mesela bu soruyu biraz değiştirip soruyor. Ama cevap aynı. Cevap ne? Sigorta. İşte arkadaşlarınız bazen diyor hocam aynısı çıkmadı. Ya Milli Eğitim bir iki kelimeyi değiştirdi diye aynısı çıkmadı demek değil ki arkadaşlar. Zaten biz soru çözerken konulardan bahsediyoruz. Dikkatli dinlersen çok rahat geçersin. Akünün elektrolit seviyesi azalmış ise ne ilave edilir? Asit, alkol, saf su, antifriz. Akünün içerisinde elektrolit dediğimiz bir sıvı var. Bu da arkadaşlar asit ve saf sudur. Aslında ikisinin karışımıdır. %30'a 69-70 gibi ortalama bir oranı var bunun. Eğer azalırsa saf su ilave ediyoruz. Yani siz yapamazsınız bunu. Servis yapacak.
Trafikte makas atmak çok tehlikelidir. Kişi sadece kendini riske atmaz, kendisiyle birlikte birçok sürücüyü de tehlikeye atarak zincirleme kazaya sebep olabilir. Bunun yanında ağır yaralanma hatta ölümlere sebebiyet verebilir. Cinayetten farklı sonuçlar doğurabilecek bu duruma sebebiyet veren kişiler hakkında hangisini söylemek yanlış olur diyor. Kişisel problemleri vardır, öfkesini yeteneğe dönüştürmüştür, egosunu tatmin etmektedir, yaptığı hatanın farkına varacak olgunlukta değildir. Yanlış olur diyor bakın. Şimdi 3 olumsuz bir olumlu ya da 3 olumlu bir olumsuz. Kişisel problemler olmak eksi. Öfkesini yeteneğe dönüştürmüş olmak olmaz. Egosunu tatmin etmektedir. Yaptığı hatanın farkına varacak olgunlukta değildir. Cevabımız nedir? Kişisel problemler olabilir. Egosunu tatmin ediyor. Olgunlukta değil. Evet arkadaşlar. Yetenek. Bu yetenek değil arkadaşlar. Bu yukarıda da anlatıldığı üzere ne diyor? Cinayetten farksız bir durum. Evet. Arkadaşlar 15-16 tane soru çözdük. Trafik adabından bir iki tane. Bir 5-6 tane de motordan çözdük. Bir tane de animasyondu. Umarım faydalı olmuştur. Söylediğim gibi bazen hızlı anlatıyorum, bazen yavaş. Çünkü arkadaşlar inanın o kadar çok yorum geliyor ki hocam hızlı diyor bazıları. Bazıları yavaş diyor. Ne yapacağımızı şaşırdık. Onun için ben de arada hızlı, arada yavaş orta yolu bulmaya çalışıyorum. Sınava gireceklere başarılar diliyorum. Arkadaşlar yarın yine görüşürüz sabah 10'da. Instagram'dan attığım deneme sınavlarını mutlaka çözün arkadaşlar. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.